Start Stop Türkiye Çakmak Doğuş Otomotiv'den herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 2018 model Honda Civic. Gene tuşumuzu kontağın olduğu bölmeye yerleştirdik. Yarım kontak. Kontak, ikinci tuş tam kontak. Frene basıp aracımızı çalıştırıyoruz. Frene basıp aracımızı stop ediyoruz. Araçtan aşağı ineceğiz. Araçtan uzaklaşıyoruz. Aracımız kapılarını kilitledi. Şimdi uzaktan aracımızı çalıştırmayı deneyelim. Aracımız çalıştı. Aracımızı stop ettirdik. Müşterimize hayırlı olsun.